Abi, yengeme baksana. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Mükemmel görünüyor. Ama merak ettiğim bir şey var. Sen neden güzel yengeme kızgınsın? Hı?
Katil burada.
Yüzünü görmemiz lazım.
Ne zaman yolumdan çekilecek?
Abi.
Affedersin.
Yengem sabahtan beri oruç tutuyor. Sence kim için? Senin için ve sen burada surat asıyorsun. Bak, ben hiç evlenmedim ama birçok kutlama gördüm. Tecrübelerime göre kim hatalı olursa olsun hep erkek özür diler.
Sus artık.
Yoksa ne Romil, hadi.
Yoksa erkek bir ay boyunca koltukta yatmak zorunda kalır.
Shivangi bana Rudra'nın önemsiz biri olduğunu söylemişti ama adam evime bile girdi. Şimdi ne peşinde olduklarını öğrenmem lazım.
Shivangi'yi öldürmek için çok uğraştım. Ama Karvaçot'u Rocky ile birlikte kutlayan yine o oldu. Shivangi nasıl ölecek? Onu boğabilirim şu anda.
Nasıl olur? Rudra ile Shivangi nereye kayboldular? Neredeler ki?
Neden babamın fotoğrafına öyle bakıyor?
Sen burada bekle. İçerisi çok karanlık. Ben bakacağım.
Olmaz. Ben annemin katilini görmek istiyorum. Yüzünü görmem lazım.
Shivangi, İçeri böyle giremeyiz. Ya biz onu göremeden o bizi görürse ne olacak?
Eğer böyle gitmiyorsak o zaman böyle gideriz.
Bu ses Shivangi ile Rudra'nın ayak sesleri olabilir.
Bu zamana kadar hiç yılan yakalamadım. Bu akşam ikisi de burada. Bu akşama kadar hep bize tuzak kurdular. Ama şimdi biz tuzak kurduk. Ve tuzağa düştüler. Bu akşam gerçek yüzlerini ortaya çıkaracağım. Herkes bilecek. Sen gidebilirsin.
जन्म जन्म का तेरा मेरा बैर ओ रब्बा खैर। तेरी दुश्मन दुश्मन तू मेरा, मैं नागिन तू सपेरा।
Kapalika'nın burada ne işi var? Ne oluyor burada? Shivangi ile Rudra nereye gitti? O nereye gidiyor? Tanrım, neredeyim ben? Ne tarafa gitsem?
Flüt sesi duyunca yılanlar çılgına döndü. Gerçek formlarıyla buraya geldiler. Bu sıradan bir alet değil. Büyülü ezgiler çalar. Siz ikiniz ne kadar güçlü olsanız da bugün bu ezgiyi duyduktan sonra gerçek şekliniz ortaya çıkacaktır. Bu yılan neden gerçek haline dönmedi? Diğer yılan bir kadın olmalı. Erkek değil.
Selam olsun, sana selam olsun.
Yılan olduğunu biliyordum. Senin gerçek yüzünü o gün anlamıştım. Ama o aptallar bana inanmadılar. Ama bugün gerçek yüzün herkesin önünde açığa çıkacak. Herkes yılan olduğunu görecek.
Evet, ben bir yılanım. Ben bir yılanım, sen de katil. Annemin 8 katilinden birisin sen. 8 katilin ikisini öldürdüm. Bu gece de seni öldüreceğim.
<laughs> Hayvanlar kafesin içindeyken ısıramazlar. Sadece avlanırlar. Evet. 8 kişiydik. 6 kişi kaldı. Seni altımız birden öldüreceğiz. Aynı anneni öldürdüğümüz gibi. Seni öldürmeden önce gerçek halini şu aptallara göstermek istiyorum. Salaklar bakın. Bana inanmamıştınız. Peki şimdi hatırlıyor musunuz? Şimdi bir de anneni öldürenleri getireceğim. Bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.